Evet çocuklar, merhaba. Bu videoda sizlerle ne inşa edeceğiz acaba? Evet, şöyle bir paketi inceledik mi? Neye benziyor? Fikri olan var mı? Bana öğretmenim bu olabilir veya şöyle bir şey inşa edebiliriz. Sonucunda şu oluşur diyebilecek bir arkadaşım var mı? Evet. Duyamadım. He, olabilir. Evet. Bugün sizlerle birlikte bir periskop yapacağız. Peki nedir bu periskop? Ne işe yarıyor acaba? Şimdi biraz bunlardan bahsedelim mi? Mesela denizaltılar suyun altında giderken acaba yukarıda neler oluyor? Denizin üzerinde onlardan habersiz olarak neler gelişiyor? Onu nasıl görüyorlar biliyor musunuz? Denizaltının üzerinden böyle bir dürbün çıkıyor suyun üstüne ve denizin üzerinde olan her şeyi ama her şeyi görebiliyorlar. İşte biz de bugün o dürbünü yapacağız. Heyecanlıyız değil mi? Evet, o zaman haydi gelin bakalım o dürbünü inşa etmeye başlayalım. Önce paketimizi açalım. Sonra içinden parçalarımızı çıkartalım. Bunun üzerinde iki tane böyle bir parça var. Acaba bu parça nedir? Hafiften aynaya da benziyor gibi ama sanki tam göstermiyor. Bunun üzerinde bir jelatini var. Böyle tırnağımızla hafiften çıkarmaya çalıştığımızda bir jelatin çıkacak ve o zaman tam görünebilir hale gelecek, biliyor musunuz? Hadi sizi bekliyorum, o jelatinlerinizi çıkartın bakalım. Bir bakın aynanızdan kendinizi görebilecek misiniz? Şöyle kendinizi bir inceleyin bakalım. Sonra hadi gelin periskopumuzu inşa edelim. İki tane ahşap plakamız çıkmış. Bunlar birbirine çok benziyor değil mi? Sanki şöyle durmuyor mu? Bir tarafından şöyle aynaya tuttuğunuzda sanki aynısının aynada görüntüsü oluşmuş gibi. Evet, hadi gelin şimdi periskopumuzu inşa edelim. Önce en büyük parçamızı yerinden çıkartalım. Evet, çıkıyor. En büyük parçamız çıktı. Sonra mavi renk olan en uzun dikdörtgen boyalı parçamı çıkarttım. Şimdi bunları ölçebilirim. Buraya girebilir mi? Deneyelim.
Ama bakın bu kadar kısmı boşta kaldı. Demek ki buranın değil. Hemen denemeye devam ediyorum. Bir de burayı deneyeyim. Sanki buranın da değil. Çünkü buraya bir şeyin girmesini engelliyor. Bir de burayı deneyelim. Aa, evet buldum. Bakın. En uzun parçamın geleceği yeri buldum. Şimdi aynı parçanın karşısına alıyorum. Ve onu da yerine geçirdim. Peki buraya mavi kısım geldiyse, mavi parça geldiyse o zaman arkasına da diğer mavi parça gelecek ve burada kapanacak. Demek ki ben burada parçaların nereye geleceğini bulmak için uzunluklarını baz alıyorum, değil mi? Yani hangi uzunluk nereye uyuyorsa demek ki oraya denk gelecek. Şimdi hemen şurayı bir bulalım. Bakalım. Bir dakika. Parçamı aldım. Evet. Burayı kapattı. Ama acele etmeyin. Bir dakika. Çünkü benim bir parçanın üzerine bu aynayı yapıştırmam lazım. O yüzden birlikte ilerleyelim, tamam mı? Gelin şimdi de altını kapatalım. Evet. Orayı da kapattık. Şimdi benim takmadığım bir burası, bir burası kaldı. Şuradaki parçamı çıkartıyorum. Ve aynanın altında bir yapıştırıcı var. Bu aynanın altındaki yapıştırıcıyı çıkartıp bakın beyaz bir kağıt çıktı. Buradaki parçama tam ortasına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ama şuradaki geçme noktalarına gelmeyecek. Çünkü oraya gelirse ne olur? Geçiremem. Tabii ki neresine yapıştırıyorum? İçindeki kahverengi kısmına yapıştırıyorum. Beyaz kısmına yapıştırırsak dışarıda olur. Aynamın içinde olmasını istiyorum. Hemen bunu da yerine taktık. Şimdi aynı işlemi tam tersine yapıyorum. Yani bu diğer parçama yapıyorum. İkinci aynamın altındaki beyaz bandımı çıkartacağım. Ve beyaz bandı çıkarttım. Hemen kahverengi kısmıma yapıştırıyorum. Tam ortalı yapıştırmaya ve buradaki geçme noktalarına gelmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Onu da çapraz olan yere takıyorum. Sonra bir burası, bir burası açık kaldı. Kalan iki tane aynı parçam var zaten. Birini burasına, Diğerini de diğer tarafına takarak periskobumu hazırlıyorum. Ve ben artık sizleri periskobumdan görebiliyorum.
Evet, bir de şöyle bakayım. Hadi bana bir sayı gösterin bakalım. Mesela şu an 2 gösteriyorum. 3. Sizler de bana sayı göstermek ister misiniz? Bir bakalım bakalım kim hangi sayıyı gösterecek?
Evet, bir diğer videoda görüşmek üzere.